Gel havasını açalım.
Abdülhamit beni koru, beni koru Abdülhamit. Abdülhamit beni koru.
Sakin sakin sakinsin bebeğim. Sakinsin bebeğim.
Lan ne diyorsun yarram? Çok iyisiniz be.
Helal size.
Oğlum sen ne yaptın anasını satayım? Adamları bir vs üç atıyordun ha.
Vallahi vur vur da.
Helal.
Çok iyi oyun. HUNTER başka adam var mı?
Adamın canı attım buraya M dört.
Ananı sikeyim. Beyler yardım etseniz oğlum.
Çok iyi.
Bomba gelecek oraya.
Gelmez.
Ama atamadı orospu çocuğu.
Gelmez.
Arkaya çekil direkt arkaya kaç.
Gelmez.
Canaz onun. Bomba çektim.
Oğlum bu adam.
Bitti.
Awesome. Awesome.
Bu adamlar benim içimden geçti içimden. Oynatmadılar beni.
Awesome. Awesome.
Yok yok. Güzel oldu.
Var fazla.
Abi sen niye çekilmedin, o kadar
Ee,
Marked a location.
mermi vurdu adam sana? Nasıl ölmedin?
Abdülhamit.
Ben adam ben adamı şurada sanıyorum.
Watch out! Watch out!
Şu e, Erangel'in ilk giriş evleri var ya.
Attack the mark. The mark.
Evet.
Oraya oraya kafa atacağız.
Beyler bir kit atsanıza bana.
Tamam. Gel geri gel abi. Sen atayım ben sana. Attım buraya.
Aha, sen at.
Ee, arkadaşlar top, toparlanın da çıkıyoruz.
Buradan al.
Tamam.
Tamam başkanım bekle.
There's an ambush. There's an ambush. Safe.
Benim
Safe.
Ay gel oldu adam.
I got supplies.
Ben acilim zaten kanki.
O M S var yedi üç tane. Abi adamlar ölmüyor.
Abdülhamit gel.
Ama, ama bunlar bizi tarayacak ha.
Tarayamaz.
Bunları vuralım ya.
Tara tara.
Vuralım bunları. Girelim şunlara.
Ne bak? Oynayalım bunları.
Ben girdim.
Böyle çıkacağım.
Watch out!
Evdeler.
Help!
Bana gelin. Abdülhamit.
Oyna sen, supportum ben. Oyna sen. Kafama niye? Atlayabilsem.
Aa.
Balkonlu evdeler. Çıktım yere. Ne yapak, oynayalım mı bunları?
Allah. Onlar alan dışı kanka, bizim oynamamıza gerekecek bir şey yok.
Aa işte. İşte şuna, şuna bir açı alacağım yani.
Kanka pardon la, kusura bakma.
Ne yapalım ses anlatalım. Ne yapayım? Sen bunlar araçla çıktı buradan. Abi gir.
Abdülhamit sana geliyorlar.
Araba geldi.
Şuraya mı durdu bunlar Abdülhamit?
Watch out!
Hı?
Bilmiyorum. Büyük ihtimal
Marked a
Aga bizim
şurada
location.
A G L kim? Hangi numara? Çocuklar o orospu çocukları. Oynadı onu.
Marked a location.
Evet.
Aga işaret atsana.
Marked a location.
Gördün onu.
Evet, o büyük
Marked a location.
Aşağıdan biri geçti.
Marked a location.
Şu eve.
Hangi eve?
Şu şu.
There's an ambush. Play it safe.
Buna şu aşağıdan oynaması yeter kanka.
Bunlar dört herhalde.
dört dört.
Yerime, yerimi bildiler.
Sana mı denedi bomba?
Aha.
Watch out!
Kanka şurada bak.
Marked a location.
Camda. Gördün mü onu? Ucu göz gözüküyor silahın. Bomba gitti.
Arkaya
Aga be sokamadım. Ama bu evde de var.
Watch out!
açılan biri daha var.
Adam da gitmez ya. Aşağıya girdi ya.
Üst katta, üst kat. Buradan açıldı, buradan açıldı.
Watch out!
Burada adam.
Nereden?
Burada.
Watch out! Help!
Ya sıksaydın. Ya. Gözükmüyordum sana. Vurdun onu. Bak kanka vurdun onu. üç numara. Buranın çatısına çıkabilir misin sen? Oradan dalarak diğerini vurman lazım. Alan da onlardan anasını satayım.
Soldaki adam geldi.
Bombalı alır mısın bana?
İki kişiler hatta.
Yukarı çıkacak bombayı da alırsın onu. Yapma be.
Atacağım bombaya sokacağım ya.
Tam gösterme, ses verme.
Saniyeye bak benim. Böyle ses vermem.
Yapışkan bombayı atabilir misin oraya? Vurdun onu. Tamam tamam. Tamam, sakin ol.
Awesome.
Bize önümdeki mantarda.
Get in the car.
Nerede?
Bizimki oynaman lazım kanka.
Mantarda biri, biri de
Watch out!
Bizimki oynaman lazım.
çatıda.
Mantarda mantarda.
Altta mı üstte mi?
Mantarda. Yok, üstte galiba.
Altta lan.
İlla çıkacak kanka, tara tara.
Help!
Yapma.
B S S var. Hadi oğlum aldım.
Sakinsin bebeğim.
Üst katta o.
Çatıda mı?
Yok yok çatıda.
Hı hı.
Çatı çatı.
Kanka geride dur ya. Gerçi alan var da.
Altı tane var.
Sen alanda bir yer alabil- alabilir misin? O zaten atlayacak oradan.
Kanka alan bitti zaten.
Yok. Önünü tutsun diyor. Aldım.
Helal lan.
Awesome. Awesome. We are
Awesome.
Bomban var ya, bomban.
number one. We're the best.